Giriyoruz sağdan. Burada Roma Bizans dönemine ait ve Osmanlılardan kalan bir takım eserler var.
Selanik en önemli meydanına gidecekmişiz.
Özellikle sağda ilk Galerius, yani Roma döneminde yapılan kemer var. Galerius kemeri. Zafer törenlerinin yapıldığı yer o dönemde. Bir de arkasında böyle rotunda diye bir yapı var. Roma İmparatorluğu'nun zamanında yapılmış o da. Bu Roma'daki Pantheon'a benzer bir yapı. Birazdan sağınızda kalacak. O da 1912'ye kadar cami olarak kullanılmış. Sultan Hortaş Camii'ydi. Yanına bir minare yapılmış. Şu an minarenin üstü hariç, o da ayakta. Şu an müze olarak kullanılıyor. Bu cadde Egnatia Caddesi. Bir altta Simiski Caddesi var. Bir de en altta da Nikis Caddesi var. Kordon. Bahsettiğim kemer ve rotunda sağınızda kalıyor şu an. Evet, o Pantheon'a benziyor. O dönemden yapılmış.
Domates güzel. İkimiz de yürüyen domates. Çok güzel bir şey ya. İnanılmaz güzel. Yani denenmiş şeyler daha güzel oluyor. Yarın da 3 paket şey aldım. Sen uyurken
Evet, Osmanlı döneminden kalan burada iki tane önemli eser var. Bir de Beyaz Kule'yi de sayarsak 3 tane eser var sadece. Birazdan sağınızda Bey Hamamı'nı göreceksiniz. Sultan II. Murat zamanında 1440'lı yıllarda yapılmış. Şu an günümüze kadar ulaşan en sağlam eser.
Sağınızda. Evet, Bey Hamamı. Şimdi burası biraz yavaşlayalım. Burası Aristoteles Meydanı. Sağdaki heykel Venizelos heykeli. Sağ taraf Venizelos, sol tarafta Aristoteles Meydanı olarak geçiyor. Oralardan bir daha geçeceğiz. Bu meydan festivallerin, yani Selanik şehrinin bütün aktivitelerin yapıldığı yer. Bu Venizelos Meydanı'nın orada da siyasi mitingler düzenleniyor. Hatta bu Aristoteles Meydanı'nın alt tarafında Aristo'nun heykeli var. Birazdan göreceğiz onu da. Burayı fetheden Anadolu Beylerbeyi'nin ismi verilmiş. Bir dönem Kızılhaç'a devrediliyor. Hatta Alkazar sineması olarak kullanıldığı ile ilgili bilgi var. 1977'den sonra devredilmiş ve şu an restorasyon yapılıyor. Ama uzun bir süredir restorasyon devam ediyor. Evet, buradan sola döneceğiz. Evet, sağ tarafta Selanik'in en eski ve ünlü otellerinden biri var, Astoria. Bizim akşam buluşma yerimiz burası olacak. Akşam gelirken de gösterelim. Sol taraf böyle bir 2-3 sokak paralel olarak La Dedica bölgesi. Bu tavernaların, kafelerin olduğu yer. Yani buranın eğlence mekanı, eğlence merkezi diye düşünebilirsiniz. Tam karşımız Selanik Limanı. Selanik'in önemli tarih boyunca önemli limanlarından. Burada mübadele zamanında da buradaki limandan gemilerle Türkiye'ye ve Türkiye'den buraya insanlar taşınmış. Son dönemde de İzmir'e buradan bir feribot seferleri başlatılması düşünülüyordu ama galiba bir evet başladı, sonra kapandı.
Evet, bu cadde Nikis Caddesi, yani namı diğer Kordon. Burası İzmir Kordon'a çok benziyor ev yapılarıyla.
Yani o kadın babası
Evet, burası Termaikos Körfezi olarak geçiyor.
Yanına gelecek.
Tam karşımızda Beyaz Kule var. Buranın sembol yapılarından. 1500'lü yıllarda Kanuni döneminde yapılmış. Evet, sol taraf Aristoteles Meydanı. Bu Aristo'nun heykeli de sağdaki heykel. Bu demin de geçtiğimiz, üstten geçtiğimiz yer. Aristo'nun eline dokunarak fotoğraf çektiriyoruz. Evet, yani daha Aristo'ya yaklaşabiliyoruz düşünsel olarak. Evet. Beyaz Kule Kanuni döneminde yapılmış. 1800'lü yıllarda bu 2. Mahmut döneminde Yeniçeri ocağının kaldırılması sırasında burada bir Yeniçerilerle ilgili bir katliam yapılmış. O yüzden Kanlı Kule olarak adlandırılıyor. Şehir 1912 yılında Yunanistan'a geçtikten sonra burayı beyaza boyuyorlar. Yani vaftiz ediyorlar bir nevi. Ama daha sonra bu son halini alıyor. Beyaz boya akıyor. İçerisi şu an müze olarak kullanılıyor. Bir tarihini anlatan, Selanik'in de tarihini anlatan eserler ve yazılar var.
Beyaz Kule'ye çok yakın.
Abi buradan hemen sola dönelim. Evet, evet. Yok, hayır, o farklı otelde.
Ben normalde de saçımı çok nadir uzatıyorum zaten. İnce havluyu da
Evet, tam karşımız fuar alanı. Bu da fuar alanındaki toplantı ve restoran olduğu kule. Burada Eylül ayında uluslararası bir fuar düzenleniyor. Eylül dönemi, o yüzden Selanik çok kalabalık. Buradan sollu gidiyoruz. O zaman şuradan, oradan da dönüş var.
Eve de yakın.
Çamlıca Kulesi'ne benzer bir yapı. Ortada toplantı salonu, üstte de restoran var. Burası, bu bölge fuar alanı komple. Şimdi üçüncü aradaki paralel caddeye gireceğiz. Simiski Caddesi. Bu caddede de ünlü mağazaların şubeleri var. Zara'dır, H&M'dir. Elektronik marketler de var. Buranın alışveriş caddesi gibi düşünebiliriz. Şu ana kadar gittiğimiz iki caddenin tam ortasından geçeceğiz.
Bizim hastanede.
Sizin hastanede iş yapıyorum. Ben geldiğim zaman başa gidiyorum. Hastanemizi kapattılar sonra.
Hı.
Sonra bizim hastanemizi kapattılar. Ümmühan Hanım vardı ya bizim. Benim sağ vurmadı. Ayrı görevlisi. Enfeksiyon kontrol ünitesi. Nuray Hanım benim yanımda. Enfeksiyon kontrol ünitesi olmuştu.
Onlar benim sınıf arkadaşım.
Sizin de o zaman Nuray Hanım'ın yanına geldiniz. 2 yıl orada çalıştık. Sonra eğitim veriyordum ben.
Siesta saatine bu çok uluslu mağazalar uymuyorlar. Ama şehir dediğim gibi biraz daha boş şu an. Yani Eylül'den sonra geldiğinizde buralar daha kalabalık. Özellikle yılbaşında çok güzel her yer. Herkes dışarıda. Bu aralarda kafeler ve barlar oluyor.
Kardeşime olan şeyi, benim kardeşime vermediğim şeyi aramız kötü değil ama hiç affedemediğim bir şey.
Evet, bakın solda Adidas ve Zara falan göreceksiniz birazdan.
Geçmiyor ya, bende değil.
Buranın elektronik mağazaları Public var.
Bana da hep öyle baktılar, evet.
Bir de Kotsobovos diye kırmızı tabelalar olan iki tane.
Nefes alacak değil. Tek çocuk işte. Diğer erkeğe annemiz ama ablam annemler ilgilenmiştir. Hayır değil. O da benim çok rahat ki annem ben dünyaya geliyorum. Hiç böyle bir şey. Bu onun en doğal. Ben devreden çıktım. O zaman bir şey yok. Bir de yok.